Merhabalar arkadaşlar, Akademi Kafa Dengi'ye hoş geldiniz. Ben YouTuber, geometri matematik öğretmeni Cihan Irmak Bacacı. Bugünkü dersimiz katı cisimlerin ikinci dersi. Bir önceki dersimizde hatırlarsanız dik prizmaları işlemiştik. Şimdi de dik piramitleri işleyeceğiz. Bütün piramitleri, en önemlilerini daha doğrusu işlemeye çalışacağız. Sorularımızda da zaten TYT'de ve AYT'de çıkmış sınav sorularının benzerleriyle uğraşacağız. Öncelikle piramit ne demek? Bununla başlayalım. Şimdi prizma tanımını hatırlarsak prizmada bir taban alanı vardı. Aynı alandan paralel biçimde üstte de vardı. Bunların köşelerini birleştirerek oluşan üç boyutlu bir şekilde. Piramitte öyle değil. Tabanda yine geometrik bir şeklim var. Okey. Ama bu sefer yukarıda aynı şekilden de bir tek nokta var. O noktayı alttaki tabandaki şeklin tüm köşeleriyle birleştirdiğimiz zaman oluşan üç boyutlu cisme piramit diyoruz kabaca. Yine bunun tabanında daire de olabilir, üçgen de olabilir, dörtgen de olabilir, beşgen de vesaire her şey olabilir. Ama en çok piramitlerde üzerimize karşımıza çıkan alt cisim olarak kare, daire ve üçgen. Bunlarla ilgileneceğiz. Şimdi tekrardan slaytımıza dönelim ve tanımı bir daha bir okuyalım. Bir düzlem üzerindeki çokgensel bölgelerin köşelerinin bu düzlem dışındaki bir noktayla, işte burası önemli, sadece tek bir noktayla birleştirilmesi oluşan cisme piramit denir. Şimdi şeklimize bir bakalım. Şeklimizde dikkat ederseniz ABCD dörtgensel bir bölge. Bu ABCD farkındaysanız köşelerinin her biri yukarıdaki bir T noktasıyla birleştiriliyor. Tamam. Elimde bir piramit elde ettim şu an. Hepsinin birleştirilmesiyle. Bu uzunluklar benim taban ayrıtlarım yine. Örneğin DA, örneğin AB vesaire. Sonra cismimin yüksekliği farkındaysanız H tabana dik bir biçimde geliyor. Ve daha önce olmayan şu an olan benim yanal ayrıtlarım. Bakın şunlar. T noktasını, yani biz buna tepe noktası diyoruz. Tepe noktasını A, B, C, D köşeleriyle birleştiren 4 çizgiyle biz yanal ayrıt diyeceğiz arkadaşlar. Burada eğer bu yanal ayrıtlar birbirlerine eşitse şeklimiz düzgün piramit olmuş olacak. Veya bir diğer tabirle dik piramit olmuş olacak. Şimdi diyor ki ABCD taban bölgesi, tekrar slaytta da söylemiş, T tepe noktası olmak üzere TH, şu nokta benim H noktam arkadaşlar. TH ABCD düzlemine, yüzeyine diktir. Bu H noktası alttaki cismin ağırlık merkezi oluyorsa yine biraz önce söyledim, buna düzgün dik piramit denir. Veya direkt dik piramitler, düzgün dik piramit, bunlar da tek tek de ayrılır. Mesela tabanda burada ABCD eğer bir kare ise kare dik piramit veya düzgün kare piramit denir arkadaşlar.
Bu piramidin alanını genel olarak nasıl bulacağız? Taban alanına yanal alanları ekleyeceğiz. Peki buradaki piramitlerdeki yanal alanlar nedir? Bu sefer üçgendir. Mesela prizmalarda dörtgendi. Alt taban alanı ile üst taban alanı aynı olduğu için. Burada ise yukarıda tek bir T noktası olduğu için bunlar benim üçgenlerim. 4 tane üçgenim var. Bu 4 tane üçgenin toplamı da bana yanal alanı verecektir. Şeklim dörtgen piramit olduğu için. Sonra bu piramidin hacmi. Şimdi prizmalardan yine gidelim. Prizmada hacim nasıl bulunuyordu? Taban alanıyla yüksekliği direkt çarpıyorduk. Burada hemen hemen aynı ama yukarıda tek bir noktadan dağıldığı için cisim, bunu biz arkadaşlar 3'e bölüyoruz. Yani alan ABCD'yi cismimin yüksekliğiyle TH'le çarpıyorum ve onu 3'e böldüğüm zaman piramidimin hacmini elde etmiş oluyorum. Şimdi burada başka göstereceğim şeyler de mesela benim yanal yüz yüksekliğim var arkadaşlar. Şu çizgi. Bu çizgi örneğin TAD üçgeninin yüksekliği. Buna da H üssü diyorum. Bu yan yüz yüksekliği veya yanal yüzey yüksekliği de denir. Tabanıma dik bir biçimde. Mesela TDA üçgeninin alanını bulurken bu yanal yüz yüksekliğini kullanacağım arkadaşlar. Yanal alanı bulurken. Eğer alttaki dörtgenimin düzgün bir dörtgen olduğunu biliyorsam, örneğin kare veya eşkenar üçgen de olabilir. İlle de dörtgen olmak durumunda değil. O zaman yanal yüz yükseklikleri de birbirlerine eşit olacaktır dolayısıyla. Evet, genel olarak dik piramitleri tanıtmış olduk. Şimdi en çok karşımıza çıkan dik piramit, kare dik piramit veya düzgün kare piramit de denir buna. Şimdi adım adım inceleyelim. Tabanımda bir kare var. Kısacası ABCD yüzeyin bir kare. Şu her iki taban ayrıtlarımın her biri daha doğrusu A olmak üzere demiş. Alt ABCD karesinin ağırlık merkezi G noktası. Tepe noktasından ağırlık merkezine direkt dikme iner. Daha doğrusu indirilen dikme ağırlık merkezine gelir. Kare dik piramit veya düzgün kare piramit olduğu için. Sonra benim yüksekliğim H olarak verilmiş. Yanal yüz yüksekliğim de H üssü olarak verilmiş. Her birini göstermişiz burada. Bununla beraber farkındaysanız şu mesafe A bölü 2 olacaktır. O zaman örneğin orada Pisagor'a dikkat etmemiz gerekir. Şu açı 90 derece olduğu için o pembe boyalı üçgen bir dik üçgendir. Ve H üssünün karesi, yanal yüksekliğin karesi, cismin yüksekliğinin karesi artı A kare bölü 4'tür arkadaşlar. Bunları da bileceğim. Güzel. Hatta bu Pisagor'dan çok yararlanacağım zaten. Bu yükseklikler ve taban ayrıtı ile ilişkili olduğu için.
Şimdi gelelim tanımlamaya slayttaki. Diyor ki G noktası ABCD karesinin ağırlık merkezi. Sonra TG alt yüzeye dik olduğundan cisim kare dik piramit veya düzgün kare piramit olarak isimlendirilir. Güzel. Peki yanal alan. Şimdi yanal alanı biz nasıl bulacağız? Biraz önce söylemiştim genel piramit tanımlaması yaparken. Yanal alanı bulurken cismin yanal yüz yüksekliğini kullanacağım arkadaşlar. Bu yükseklik H üssü. Tabanı A. Bakın A ile H üssünü çarpıp 2'ye böldüğüm zaman yanal yüzeydeki birbirlerine eşit olan üçgenlerden birinin alanı bulmuş olacağım. Çarpı 4. Bitti. Peki toplam alanı isterse farkındaysanız bu yanal alan 4 ile 2'yi sadeleştirdiğiniz zaman 2A H üssü olacaktır. 2A H üssünü üstüne bir de taban alanını ekleyeceğim. O da arkadaşlar A kare. Taban alanını eklediğim zaman A kare olduğu için toplam alanı bana verecektir. Peki hacim. Hacmi ne yapacağız? ABCD taban alanıyla cismimin yüksekliğini çarpıp 3'e böldüğüm zaman da ben şeklimin hacmini bulmuş olacağım. Cismimin hacmini bulmuş olacağım. Biraz önce söylemiştim. Bir daha tekrarlıyorum. Prizmalarda taban alanı çarpı yükseklik bana hacmi verir. Ama burada taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 hacmi verir. Ve buradaki h cismin yüksekliğidir arkadaşlar. Yanal yüz yüksekliği değil. Bununla beraber eğer yanal ayrıtla alakalı bir soru sorulursa veya istenirse de bakın şöyle birleştirirsiniz. Yine bu G'den geçen her çizgiye dik olacağından örneğin AA BD köşegeni A kök 2 olacaktır. Burası A kök 2'nin yarısı. Sonra H bununla beraber yanal ayrıta da L dersek orada bir Pisagor oluşturulabilir arkadaşlar. Bunları da bileceğim. Evet, en çok karşınıza çıkan cisim piramitlerde buydu. Şimdi kesik piramitle ilgilenelim. Kesik piramit ne demek? Şimdi benim piramidimin ABCD bir tabanı var. Bu tabana paralel cismi EFKL düzlemi boyunca kestiğim zaman ABCD nasıl bir şekilse kare veya başka bir şekil EFKL'de aynısı olacaktır. Düzgün dik piramit olduğu için. Peki kestim. Birbirlerinin aynısı oldular. Taban ayrıtları A1 ve A2. Bu iki yüzey, bu iki pembe yüzey arasındaki kısma biz kesik piramit diyoruz arkadaşlar. Bu dediğim gibi tabanda üçgen de olsa, dörtgen de olsa, beşgen de fark etmez. Kesik piramidin hacmiyle alakalı şeyler sorulabilir. Alanlarıyla alakalı da. Sonra yükseklikleri indirmişim. Tepe noktasından ilk tabana olan yükseklik H2. Orijinal büyük taban olan yükseklik H1 olsun arkadaşlar. Şimdi şekilde ABCD tabanı ile bu tabana paralel EFKL yüzeyini oluşturduğu cisme kesik piramit denir. Okey, bunu söyledik. Şimdi kesik piramitlerde bir benzerlik vardır arkadaşlar. Benzerlik oranı dediğimiz şey. Örneğin burada benzerlik oranı K diyelim üçgenlerde olduğu gibi. Örneğin arkadaşlar A1'in A2 oranı bana benzerlik oranı verebilir. Taban ayrıtların oranı. Yüksekliklerin oranı da H1'in H2 oranı da bana yine benzerlik oranı verebilir. Mesela üçgenlerde iki boyutlu şekillerde alan vardı. Alanlar oranı bu benzerlik oranının karesiydi. Çünkü alanın birimi santimetre karedir arkadaşlar. Ancak hacimler oranı istendiği zaman burada isteneceği gibi hacmin birimi santimetre küptür. O zaman buradaki benzerlik oranının küpünü almak durumundayım. Yani açıklarsak hacim TABCD, bunun anlamı piramidi tanımlamışız. T tepe noktası, ABCD taban yüzeyi olmak üzere. Bu piramidin TEFKL üstteki piramidin hacmine oranı biraz önce bulduğumuz benzerlik oranının, her ikisi de bu K'nın küpüne eşittir arkadaşlar. Bu bilgiyi bilmem gerekiyor. Eğer benden kesik piramidin hacmi istenirse, yani iki yüzey arasındaki hacim istenirse de bütün hacimden üstteki kesilip atılan diyeyim. T, E, F, K, L piramidin hacmini attığım zaman geriye kesik piramidin hacmi kalacaktır. Evet, kesik piramidi de böylelikle tanımlamış olduk. Aradaki benzerlik oranını, hacimler oranını nasıl bulacağımızı görmüş olduk arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi bir başka şeklimize bakalım. Düzgün eşkenar üçgen piramit demişiz. Mesela şimdi ne anlamam gerekiyor? Birincisi tabanda bir eşkenar üçgen var. ABC bir eşkenar üçgenim benim. Şu şekilde tüm kenarları, daha doğrusu taban ayrıtlarım aynı. Peki düzgünlük burada neyi ifade ediyor? Tepe noktasından üçgenin köşelerine olan çizgiler birbirine eşit olup aynı tepe noktasından arkadaşlar şu şekilde aşağı dikme indirdiği zaman cismimin yüksekliği, daha önce de söylemiştim, düzgün piramitlerde alt yüzeyin ağırlık merkezine iner. Burada da alt yüzeyin ağırlık merkezi G ise G'ye inecektir. Cismimin yüksekliği olacak. Şimdi şeklimizi kabaca tanıttıktan sonra ne demiş? G noktası ABC eşkenar üçgenin ağırlık merkezi olmak üzere TG ABC üçgen yüzeyine dik. TABC piramidinin tepe noktası T, tabana ABC demek istiyor. Piramidinin alanı. Şimdi biz alanı nasıl bulacağız? Taban alanı var ABC. Bu bir eşkenar üçgen zaten. Bir de yanal alanlarım var. Örneğin bana bakan TAB yüzeyini ve alt tarafta 3 kenarı olduğu için 3 taban ayrıtı olduğu için 3 tane de olacak bundan. <coughs> 3 ile çarptığım zaman toplam alanı bulmuş olurum. Eğer benden sadece yanal yüzey alanını isteseydi bu yeterliydi arkadaşlar. Toplamını istediği için alt taban alanı da ekliyorum. Peki hacmi nasıl bulacağız? Alt taban alanı ABC yine. Onu cismimin yüksekliğiyle çarpacağım. Yine piramitlerde olduğu gibi 3'e böleceğim arkadaşlar. Bunu da özel bir durum olarak düzgün eşkenar üçgen piramidi göstermiş olduk.
Peki. Şimdi daha da özel bir duruma bakalım. Düzgün dört yüzlü. Bu da karşımıza son yıllarda çok olmasa da eskiden bayağı çıkardı. Şimdi düzgün dört yüzlü şu demek. Biraz önce ne gördük? Tabanında eşkenar üçgen olan piramit. Şimdi bu piramidin tüm yüzeyleri aynı eşkenar üçgen. Yani taban alanı ABC bir eşkenar üçgense bir ayrıtım A ise diyelim ki o zaman burada bu gördüğünüz 1, 2, 3 tanesi zaten A. Ama bununla beraber bana bakan yüzey de bir eşkenar üçgen. Yani bu ayrıtlar da A. Sağ ve sol yüzeyler de eşkenar üçgen. Dolayısıyla burada 6 tane A yüzeyi var arkadaşlar bu şekilde. Farkındaysanız her biri A. Şimdi diyor ki tüm yüzeyleri eşkenar üçgen olan TABC piramidi. Tepe noktası T, tabanı ABC piramidi düzgün dört yüzlüdür demiş. Okey. Buna düzgün dört yüzlü diyoruz. Özel bir isim var yani. Bir ayrıt uzunluğu A olmak üzere alan. Şimdi benden burada yanal alan istenseydi, tek bir yanal yüzeyin alanı, örneğin TBC'nin alanı A kare kök 3 bölü 4. Eşkenar üçgen alan formülü. Onu 3 ile çarpardım. Ama burada toplam alan istendiği için A kare kök 3 bölü 4'tü. Çarpı yine 4. Dolayısıyla basit bir şekilde A kare kök 3 olacaktır arkadaşlar. Peki hacim ne? Normalde burada yukarıdan aşağı şöyle bir yükseklik indirdiğimiz vakit biraz önceki eşkenar üçgen piramitte gördüğümüz gibi burası cismimin ağırlık merkezine gelecektir. Bu yüksekliği h türünden buluyoruz. Şu şekilde buradan da dikme indiriyoruz. Her bir parça 30, 60, 90 üçgeni çıktığı için rahatlıkla o parçanın uzunlukları A türünden bulunuyor. H'ın da A türünden değeri bulunuyor. Daha sonra yine taban alanı yani A kare kök 3 bölü 4 çarpı H bölü 3 yaptığımız zaman bizim karşımıza A küp kök 2 bölü 12 diye düzgün dört yüzümüzün hacim formülü çıkmaktadır arkadaşlar. Evet, düzgün dört yüzlüyü de tanıtmış olduk. Tüm ayrıtlarıyla, formülleriyle, hacim ve alanlarıyla beraber. Şimdi gelelim sorularımıza arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim sorulara. Ne demiş? Düzgün üçgen piramidin taban ayrıtı 24 santim, cisim yüksekliği 4 santim olduğuna göre yan yüz yüksekliği kaç santimdir demiş. Şimdi düzgün üçgen piramit. Bakalım. Elimde şöyle bir şekil var. Cisim yüksekliğini 4 vermiş. Şuradan şöyle bir yükseklik indirdiğimizi varsayalım. Şu yanal ayrıtları da şöyle bir çizelim.
Tamam. Şurası benim düzgün dediğine göre G noktasına gelecek. Yüksekliğim arkadaşlar 4 santim. Şimdi benden ne isteniyor? Yan yüz yüksekliği. Üçgenim düzgün üçgen piramit, taban ayrıtı 24 santim deniyor. Şurası 24. Sonrasında eşkenar üçgen, burası da 24. Şuradan şöyle bir çizgi çekersem burası arkadaşlar 12 ve 12 olacak. O zaman 12 12 ise indirdiğim G'den geçen çizgi 12 kök 3 olacak. Yani burası 4 kök 3'e, burası da arkadaşlar 8 kök 3 olmuş olacak. Şimdi 4 kök 3, 4. Ben yanal yüksekliği istiyorum burada. Şuradan bir dikme indiriyorum. Şu şekilde çizgi çekiyorum daha yanal yükseklik olacak. İşte bunu istiyorum. Orada da Pisagor yaparsam h kare eşittir. 4'ün karesi 16 artı 4 kök 3'ün karesi 48. Topladık arkadaşlar 64. Bunun biliyorsunuz karekökü. Dolayısıyla cismimin yanal yüksekliği 8 santim olmuş oluyor. Doğru cevap D şıkkı. Hemen bir sonraki soruya geçelim. <clears throat> Bu sorum da şöyle. Şimdi deniyor ki ABCD kare olarak verilmiş. Kare dik piramit olarak verilmiştir. TH benim yanal yüksekliğim 10 santim. Alan ABCD 16. O zaman taban ayrıtlarının her biri 4'er santim olacak. Kare dik piramidin yüzey alanı kaç santimetre karedir demiş. Yani toplam alanı istiyor benden. Hemen bakalım buna. Öncelikle taban alanı 4 kere 4 16 artı. Peki yanal yüzeylerin de alanlarını toplamalıyım. Farkındaysanız taban 4. Ona ait yükseklik 10 santim, 4 çarpı 10 bölü 2'den 20 santimetre kare bir tanesi. 4 tane var bundan. 4 çarpı 20'den 80 santimetre kare. 16'yı da eklersem B şıkkı 96 santimetre kare olmuş olacak. Tüm yüzey alanlarımın toplamı arkadaşlar. Bu da tamam. Bir başka sorumuz. Yukarıda kare dik piramit verilmiştir demiş. Okey. Taban çevresi 32 santim. Şimdi alt taban çevresi 32 santim olduğuna göre her bir kenarımız 8. Cismin yüksekliği 4 kök 6 santim olduğuna göre ATC kaç derecedir deniyor. Şimdi benim burada bulmam gereken şey, önce şöyle yapalım. Bir tane yükseklik indirelim. Biliyorsunuz yükseklik ağırlık merkezine inecek. Sonra alt taban yüzey köşegeni çizdim. 8, 8, 8 kök 2'den bunlar 4 kök 2 ve 4 kök 2.
Tamam, şurası 90 derece, biliyorum ben bunu. Cisim yüksekliği 4 kök 6. Şimdi bir Pisagor yapıp yanal ayrıtı bulalım. L diyelim ona. L kare eşittir 4 kök 6'nın karesi arkadaşlar 96 yapar. Artı 4 kök 2'nin karesi buradan da 32 oldu. Ben bunu topladığım zaman 96 32 daha 120 128 yaptı. 128'in karekökü de biliyorsunuz L'yi ana doğruyu verecek bana. O da 8 kök 2 veya yanal ayrıt dediğimiz şeyi. Ayrıtı 8 kök 2. Şimdi düşünüyorum. Bu şekli bir, şurası 4 kök 2 bu arada. Bu şekli TAC'yi şöyle bir yana getirelim ve bakalım ne görüyoruz. Bakın burası 8 kök 2. T noktası, A noktası ve C noktası. Burası da 8 kök 2. Bu da tamam. Bununla beraber AC çizgisi o da 8 kök 2. O zaman burada bir eşkenar üçgen çıktı. Yani tepe açısı ve taban açılarının her biri. Dolayısıyla yanal ayrıtların tabanla yaptığı açı da 60 derece olacaktır. Doğru cevap C seçeneğidir. Evet, şöyle bir soru verilmiş. Şekildeki karedik piramit tamam. TH ABCD yüzeyine dik. TH 8 santim, BC 12 santim. Deniyor ki yukarıdaki verilere göre camdan piramidi yapmak için kaç santimetre küp cam kullanılmıştır? Yani cismimizin hacmini istiyor bizden. Şimdi adım adım ilerleyelim. Ben şöyle bir şey çizdiğim zaman burada bir dik üçgen olacak ama hacim için aslında buna ihtiyacım yok zaten. Peki hacmi biz nasıl buluyorduk? Taban alanı piramitlerde çarpı yükseklik ama bölü 3. Şimdi taban alanında bir kare var. 12'nin karesi 144. Çarpı cismimin yüksekliği 8, güzel, bölü 3 olacak arkadaşlar. 144'ü 3 ile sadeleştirirsem 48. Yani benim bulmam gereken 48 çarpı 8. O da 8 kere 8 64'ten 4 elde var 6. 4 kere 8 32. 38 yapacaktır. 384 santimetre küp cam kullanılmıştır bu piramidi elde etmek için. Devam ediyoruz. Peki ne demiş? Burada da şekilde karedik piramit çizilmiştir deniyor. TE eşittir EC'ye. Önce bundan başlayalım arkadaşlar. Yani yanal ayrıt olan TC iki eşit parçaya bölmüş. Sonra AE 3 kök 3, 3 kök 13 olarak verilmiş ve taban ayrıtları, karenin ayrıtları da 6 kök 2 santim olarak cismin hacmi nedir deniyor. Şimdi benim burada neyi bulmam lazım arkadaşlar? Cismimin yüksekliğini. Önce A'dan C'ye bir çizik atıyorum şöyle. 6 kök 2, 6 kök 2 ise burası ne olacak?
Kök 2 katı 12. Sonra hafifçe yukarıdan aşağı yükseklik indiriyorum. Bu tamam. Bunu bu 12'yi 6 santim ve 6 santim diye ayıracak. Sonra ama buradan bir çizgi çekiyorum. Farkındaysanız bunu da 3 santim ve 3 santim olarak ayırır bu. Yine şurası G noktasıyla şuna dikkat edelim. TGC üçgeninde E'den H'e indirilen o dikme orta tabandır zaten. Yüksekliğimin orta tabanı. Peki şu an ne yapacağım? E, A, H dik üçgenim var. Zar biçimde cismin içinden geçen dik üçgen. Orada Pisagor yapacağım. Şu mesafe x diyorum. Yani x kare artı 9'un karesi A'dan H'a 81 eşittir 3 kök 13'ün karesi. 9 çarpı 13. O da ne yapar arkadaşlar? 117. Şimdi 117'den 81'i çıkaracağım. O da bana x kareyi verecektir. Şimdi 117'den 81'i bir çıkaralım. Buradan 6 arkadaşlar. Buradan 3, 36. 36 x kare olduğuna göre x eşittir 6. Şimdi ama x 6. Orta tabandan dolayı cismimin yüksekliği 12 katı 12 santim olacak. O zaman cismimin hacmi, piramit hacmi nasıl bulunuyordu? Taban alanı. Tabanda kare var. Alanı 6 kök 2'nin karesi 72. Çarpı yükseklik 12 bölü 3 yapmayı unutmuyoruz. Buradan da 12 ile 3'ü sadeleştirdiğimiz zaman 4, 4 çarpı 72 de 288 A şıkkı santimetre küp bulunacaktır cismimin hacmi. Bu da tamam. Evet. Şimdi gelelim. Şekildeki dikdörtgenler prizmasının ayrıtları sırasıyla 6, 8 ve 12 denmiş. Buna göre taban düzlemleri çakış ve T tepe noktası cisim yüzeyinde olan piramidin hacmi nedir deniyor. Şimdi ayrıtları sırasıyla dediği taban ayrıtları 6 ve 8, yükseklik ayrıtı ise 12. Bunu demek istiyor. Şimdi piramidin hacmi gayet basit bir soru. Piramidin şu an tabanında bir dikdörtgen var arkadaşlar. Bu düzgün bir piramit değil. Hacmini bulmak için böyle olması da gerekmiyor zaten. Sonuçta taban alanı, hacmi buluyoruz şu an. Taban alanı 6 kere 8 48. Peki cismimin yüksekliğine T'den şöyle bir dikme indirirsem zaten bu dikdörtgenler prizmasının da yüksekliği, yükseklik ayrıtı 12 santim. Dolayısıyla 12 ile çarpacağım ve onu her zamanki gibi 3'e böleceğim arkadaşlar. Dolayısıyla 3 ile 12'yi sadeleştirdik. 4 olacak burası. 4 çarpı 48. 4 kere 8 32. 16 192 santimetre küp olacaktır. Doğru cevap A seçeneğidir. Piramidimizin hacmi.
Bir başka soruya bakalım. Şimdi bu sefer tabanımızda düzgün altıgen var arkadaşlar. Şekilde düzgün altıgen dik piramit verilmiştir. Taban alanı 12 kök 3. Şimdi burada bir duralım. Taban alanı 12 kök 3 ama düzgün altıgenin alanı nasıl bulunur? Önce ondan başlayalım. Burası benim ağırlık merkezim olmak üzere hatırlayın. A, A ve A. Düzgün altıgen 6 tane eşkenar üçgenden oluşuyor. Taban alanı 12 kök 3 olduğuna göre bunu 6'ya bölersem her birinin alanı 2 kök 3 santimetre karedir. Peki eşkenar üçgen alanı neydi? A kare kök 3 bölü 4. O da eşittir 2 kök 3 olarak verilecek. Kök 3'ler gitti. A kare eşittir 2 kere 4 8'den A eşittir. Yani bir ayrıtım 2 kök 2 santim bulunacaktır. Peki başka ne veriyor bana? Yanal ayrıtımda 6 kök 2 santim olduğuna göre cismin hacmi nedir? Şimdi yukarıdan aşağıya bir yükseklik indiriyorum. G'ye inecek bu. Onu aynı zamanda şöyle birleştiriyorum. Burası 90 derece. Şimdi arkadaşlar benim yüksekliğe ihtiyacım var. Burası A idi. Burası da A. Sonuçta bunların her biri A olacak. Aşağısı düzgün altıgen olduğu için. Ve bu 2 kök 2. Şimdi şu noktaya tepe noktası diyelim. Şu noktaya da bir K noktası. TGK dik üçgeninde Pisagor teoremi yapalım hemen. 6 kök 2'nin karesi 72 eşittir h kare artı 2 kök 2'nin karesi 8. Bunu bu tarafa attığımız zaman h buradan ne çıkacak arkadaşlar? Direkt 8 santim. H kare 64'ten. Ben cismin hacmini istiyorum. Cismin hacmi nasıl bulunuyordu? Taban alanı zaten en başta vermişti 12 kök 3. Çarpı cismimin yüksekliği 8 ama daima bölü 3. Sonuç 3 ile 12'yi sadeleştirdim. 4, 4 çarpı 8 32, 32 kök 3. Yani D şıkkı santimetre küp bulunmuş olur. Evet arkadaşlar, son olarak şöyle de bir soru çözelim. Şimdi ne demiş? Şekilde dikdörtgen dik piramit verilmiştir. Güzel. ABCD bir dikdörtgen farkındaysınız. İşte bir taban ayrıtı 8, diğer taban ayrıtı 6. TH AC'ye dik. Yani burası benim yüksekliğim. Hatta TAC 45 derece verildiği için burada bir 45-45 90 üçgeni oluşuyor. Şimdi 6, 8 tabanda bir dikdörtgen var, unutmayın. O zaman AC köşegeni 10 santim yapacak. 5 santim ve 5 santim. O zaman TAH 45 45 90 üçgeninden TH yüksekliğim de 5 santim yapıyor. Şimdi cismin hacmi nedir demiş. Çok güzel, hemen bulalım. Öncelikle cismin hacmi. Bir piramidin hacmi nasıl bulunuyordu? Taban alanı 6 kere 8 48. Dikdörtgen olduğu için. Ona ait yükseklik 5 santim bulduk. Bölü her zaman olduğu gibi 3. 3 ile 48'i sadeleştirelim. 16 5 çarpı 16'da C şıkkı 80 santimetre küp bulunacaktır arkadaşlar. Evet.
Bugünkü dersimiz piramitti. Katı cisimlerde AYT piramitini işledik. Piramit sorularını çözdük. Birçoğu zaten sınavlar benzeri çıkmış sorulardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.